Herkese selamlar. Yoimiya'nın gelmesine sadece bir gün kaldı. Salı günü akşamı Yoimiya'nın banner'ı bizlerle olacak. Peki Yoimiya hangi durumlarda çıkarmaya değer ya da değmez? Hadi buna değinelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle bunun bir oyun olduğunu hatırlamakta fayda var. Eğer ki karakteri sevdiyseniz, hoşunuza gittiyse elbette karakteri düşünmeden çıkarın derim. Sonuçta oyunda bulunan her bir karakter rerun banner alıyor ki bu ne demek oluyor? İlerleyen zamanlarda bu 5 yıldızlı sınırlı karakterlerimiz tekrardan oyuna eklenecek. Bu karakterleri hangi sırayla almak istediğiniz tamamen size kalmış ve elbette rerun bannerların ne zaman geleceğini tahmin etmesi birazcık zor oluyor çünkü aralarında epey bir zaman farkı oluşabiliyor. Örnek vermek gerekirse Albedo Ganyu'dan da önce gelmişti ve hala Rerun Banner'ı almadı, aradan epey bir zaman geçti. Olur da Yoimiya'yı atlarsanız 5-6 ay beklemeniz gerekebilir. Bu sadece bir tahmin. Şimdi gelelim Yoimiya çıkarılabilir mi? Çıkarmaya değer mi? Değmez mi? Yoimiya aynı Hu Tao gibi bir Pyro main DPS. Bununla beraber şu özellikleri de Hu Tao'ya benziyor. Hu Tao takım oyuncusu olan bir karakter. Kendi yetenekleri her ne kadar kendisini çok fazla güçlendirse de takımı olmadan tek başına çok fazla iş yapamayabilir. Çünkü Hu Tao reaksiyon oynayan bir karakter. Yoimiya da aynı şekilde reaksiyon oynayan bir karakter. Aynı zamanda hem aktif yetenekleri hem de pasif yetenekleri takım arkadaşlarını destekleyebiliyor. Bu yüzden Yoimiya da tam bir takım oyuncusu olan bir karakter. Fakat Hu Tao ile olan şöyle bir farkı var. Hu Tao Vaporize'ı çok rahat bir şekilde tetikleyebiliyorken maalesef Yoimiya Vaporize'ı her 3 vuruşta bir tetikleyebiliyor. Bu yüzden Yoimiya'da Vaporize özelliği pek fazla kullanılmayacaktır. Xingqiu seçeneği biraz daha geride kalacaktır. Bunun yerine Yoimiya çok sık bir şekilde Overload reaksiyonu tetikleyebilen bir karakter. Overload üzerine oynayan bir takım kurmanız gerekiyor. Şimdi Yoimiya'nın takım oyuncusu olan bir karakter olduğunu söyledik ve aynı zamanda kendisini güçlendirebilen bir karakter olduğundan da bahsettik. Yoimiya'da siz E yeteneğinizi kullandığınızda yayınızı efsunluyorsunuz, oklarınızı efsunluyorsunuz daha doğrusu. Ve bu şekilde Yoimiya'nın her düz vuruşu Pyro etkisi uygulayabiliyor. Pyro vuruşu yapabiliyor. Bu sayede karakteri rahatlıkla Pyro Damage bonus kasılabilir. Bunun yanında Yoimiya'nın bir öteki yükseltme özelliği sayesinde Yoimiya E yeteneği aktifken rakiplerine her normal vuruş gerçekleştirdiğinde %2 Pyro Damage bonus kazanıyor ve bu yük sayısı 10'a kadar birikebiliyor. Yani siz E yeteneğiniz aktifken %20 Pyro Damage bonus kazanabiliyorsunuz. Hu Tao ile beraber karşılaştırdığımız zaman buradaki Pyro Damage bonusu Yoimiya'nın biraz daha az. Hu Tao'nunki nasıldı? Hu Tao'nun canı %50'den daha azsa Hu Tao %33 Pyro Damage bonus kazanırdı. Arada bir %13 fark oynuyor.
Ancak asıl olay ultide fark ettiriyor. Yoimiya'nın ultisinde şöyle bir durum var. Etrafındakilere alan olarak bir pyro hasarı veriyor. Ardından bir rakibi işaretliyor. Bu işaretlemiş olduğu bir rakibe karşı takım arkadaşlarının gerçekleştireceği saldırılar her 2 saniyede bir ekstradan bir patlama gerçekleştiriyor. Yine bir alan hasarı ve ardından pyro hasarı verebiliyorsunuz. Bu özellik sayesinde Yoimiya rahat bir şekilde takım arkadaşları arasında bir rotasyon oluşturabilir. Rahatlıkla kendi takım arkadaşlarında geçiş yaparak oyun sergileyebilir. Aynı zamanda yükseltme özelliğinden de Yoimiya ulti kullandıktan sonra takım arkadaşlarına %10 atak kazandırabileceği için de takım arkadaşlarının o esnada daha da güçlü olmasını sağlıyor. Ayrıca siz E yeteneği üzerinden eğer ki yük biriktirmişseniz her biriktirmiş olduğunuz yük başına kadar %1 atak bonusu daha ekliyorsunuz takım arkadaşlarınıza. Biz ne kadar en fazla yük biriktirebiliyorduk? 10 yük biriktirebiliyorduk. Yani biz bir ulti bastığımızda %10 atak kazandırmak yerine takım arkadaşlarımıza %20 atak bonusu kazandırabiliriz ve bu atak bonusu 15 saniye boyunca sürüyor, epey bir güçlü. Sanki Noblesse Oblige takmış olan bir main DPS oynuyormuşuz gibi bir olayı var Yoimiya'nın. Bu açıdan hem takımı güzel bir şekilde destekliyor hem de kendisi sağlam bir hasar çıkarabiliyor. Yoimiya tam bir takım oyuncusu olan bir karakter. Bunu akıldan kesinlikle çıkarmamak gerekiyor. Karakterin asıl potansiyeli takım ile beraber açığa çıkıyor. Yoimiya her ne kadar bir okçu olsa da düz vuruş üzerine oynayan bir karakter olduğu için telefon oyuncularını da zorlamayacağını düşünüyorum. Bu yüzden telefon oyuncuları da korkmadan Yoimiya'yı çıkarabilir. Çünkü tek yapmanız gereken normal saldırı olacak. Ve reaksiyonları elbette doğru bir şekilde tetiklemeniz gerekiyor. Takım kurulumundan o zaman yavaşça biraz bahsetmekte fayda var. Yoimiya'nın Overload üzerine oynaması gereken bir karakter olduğunu söylemiştik. Peki, Yoimiya'nın yanına o zaman bizim elektro karakter almamız gerekiyor. Hangi elektro karakterler iyi gider? İki tane elektro karakter önerebilirim bu rol açısından. Birincisi Electro Traveler, ikincisi de Beidou olacaktır. Electro Traveler düz vuruşlarınıza yıldırım etkisi ekleyeceği için rakiplerin üzerine rahatlıkla Overload uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda Electro Traveler çok hızlı bir şekilde de ulti barınızı doldurabileceği için Yoimiya üzerinde kullanacağınız Shimenawa's Reminiscence eser setinin özelliğini de set bonusunu da rahatlıkla kullanabilir. Bu sayede ekstradan %50 hasar bonusunu da sürekli kullanabilirsiniz. Bu yüzden Electro Traveler ve Yoimiya epey güzel bir uyum sağlayacaktır. Bunun dışında bir başka önerim ise takımınızda eğer ki Beidou'yu da belki aynı anda kullanmak isteyebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Ancak bunun yerine Xiangling de kullanabilirsiniz. Xiangling'le hem Cons özelliği sayesinde rakiplerin pyro direncini kırabilirsiniz. Ayrıca Xiangling'inizin Cons özelliği yani takım yıldızı özelliği 6. seviyede ise Takımınızdaki üyelere Pyro Damage bonus da kazandırabileceğiniz için hem Yoimiya'nın ultisi Yoimiya alanda değilken de güçlenmiş olur, hem de Yoimiya'nın düz vuruşlarında sağlam bir hasar bonusu eklemiş olursunuz. Diyelim ki takımınızda Yoimiya, Electro Traveler ve Shining'i koydunuz. Şifacınız yok. Burada en uygun seçenek kesinlikle Sayu olacaktır. Sayu ile beraber 4 parça Viridescent Venerer'ı taktığınız zaman hem rakiplerin Pyro direncini kırabilirsiniz, hem de Sayu tek başına bir şifacı görevi de görebileceği için oluşturabileceğiniz en iyi takımlardan birisi bu olacaktır. Yoimiya'nın takımını kurması kesinlikle zor değil. Electro Traveler zaten oyundan elde ettiğimiz bir karakter, ücretsiz verilen bir karakter. Shining yine Spiral Abyss'ten ücretsiz verilen bir karakter. Sayu ise Yoimiya'nın bannerinde bulunan bir karakter olduğu için bu takımı çok rahat bir şekilde kurup rahatlıkla güzel bir oyun sergileyebilirsiniz. Bunun dışında Electro Traveler ile Beidou'yu yine aynı takımda kullanıp yanına Sayu'yu ekleyebilirsiniz. Diona'yı yine Sayu'nuz yoksa Yoimiya'nın bulunduğu takımda tercih edebilirsiniz. Çok daha fazla seçenek var elbette ama ben basit noktalara değiniyorum. Sonuçta bu bir rehber videosu değil. Temel mantığı anlatarak karakterin potansiyelini size göstermeye çalışıyorum. Yoimiya'da tek şöyle bir sıkıntı var. Yoimiya banner'ı daha gelmeden MiHoYo kendisi Twitter resmi hesabı üzerinden Baal'ı, Kokomi'yi ve Sara'yı duyurdu. Böyle yaptıkları için birçok insan Yoimiya'ya basmaktan vazgeçti. Neden vazgeçti? Birçoğu zaten ya Baal hayranı, ya Sara hayranı ya da Kokomi hayranı. Bunlar geliyorsa ben garanti pitimi harcamak istemem diyorlar. Onlar da bir bakıma haklı. Bu yüzden Yoimiya'da birçok kişinin hevesinin kaçmasının sebebi aslında MiHoYo'nun yapmış olduğu bu hareket. Ben Yoimiya'yı basar mıydım? Hayır, basmazdım. Peki Yoimiya neden değmez, ondan bahsedeceğim. Eğer ki Hutao'nuz varsa Yoimiya'ya basmanızı pek öneremem. Çünkü özellikleri gerçekten birbirlerine benziyor. İkisi de rotasyon üstüne oynayan karakterler. İkisi de Pyro main DPS. Eğer ki Yoimiya'nın elementi farklı olsaydı ben bunu kesin çıkarırım derdim. Ancak ikisi de rotasyonu oynayan bir karakter olup aynı elementte oldukları için ve aynı rolü üstlendikleri için ben maalesef Hu Tao'nun bulunduğu bir hesapta Yoimiya'yı çıkarmayı göze almam. Ancak onun dışındaki durumlarda Yoimiya rahat rahat hesaplara çıkarılabilir. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yoimiya geldikten sonra daha detaylı bir rehber videosu çekip daha da detaylı bir şekilde karakteri sizlere anlatabilirim. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.